24 Ocak günü Elazığ'ın Sivrice ilçesinde yaşanan 6.8 büyüklüğündeki deprem sonrası Malatya'da ağır hasarlı binaların yıkımları sürüyor. Bu kapsamda geçtiğimiz cumartesi günü Battalgazi ilçesi Mehmet Buyruk Caddesi'nde bulunan 6 katlı Erdem Apartmanı'nda da yıkım gerçekleştirildi. Ancak yıkım başlar başlamaz bina aniden büyük bir gürültüyle çöktü. Alınan güvenlik önlemleri nedeniyle yaralananın olmadığı olayda çöken binanın yanında bulunan bina büyük hasar gördü.
Abim yaklaşmayın, şurada verin size.
Yıkım öncesinde boşaltılan binada kalan vatandaşlar hasar alan evlerine giremiyor. Tüm eşyaları da hasarlı evde kalan ve mağdur olan vatandaşlar bir an önce yetkililerden yardım bekliyor.
Çevre şehircilikle yakılan firma hakkında şu anda bize söylenen kapıları kilitleyin, herhangi bir sıkıntı yoktur. Bir gün boyu, iki gün yıkım esnasında komple dediler. Şu kısımda durmayın dediler. İçeride durmayın. Evler komple eşyalarla beraber kilitledik. İş yeri de aynı şekil. Bilançoya bakın, hiçbir sıkıntı olmayacak dediler.
Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Ve iş yerimiz yıkıldı komplesi.
Bina gitti.
Bina komple gitti. Bizim talebimiz zararımızın giderilmesi, muhatap AFAD kapsamında alınması.
Şimdi biz tabii mağdur olduk bitişik apartmanın yıkılması nedeniyle. Tabii buranın bir an önce bizim mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Ayrıca AFAD kapsamına da konulmasını istiyoruz. Çünkü bizim zararımız çok büyük. Yok, evi boşalttık biz. Evi boşalttık. Ben ev sakinlerini uyardım. Evi boşalttık. Eşyalarımız şu anda içeride. 3 gündür elektrik kesik. Yani şu anda mağdur durumdayız.
Dışarılardayız.
Dışarılardayız yani mağdur durumdayız. Bir an önce bu mağduriyetimizin giderilmesini bekliyoruz. Yetkililer de yani bizim halimizi görüyorlar. Bir an önce yardımda bulunsunlar, AFAD kapsamına koysunlar. Bizim kasabımızın da büyük bir zararı var. Onun dükkanda da bayağı hasar var.
Fırında yine aynı şekilde.
Ve onların da hasar tespitinin yapılıp giderilmesini istiyoruz.
Uzun zamandır zaten takip ediyoruz. Yanımızdaki bina ile ilgili sıkıntı vardı. Çevre ve Şehirciliğe defalarca söylememize rağmen bizim binamızın çok sağlam olduğunu söylediler. Yani 4-5 kere de geldiler bununla alakalı. Yan binadaki yıkımın bizim binamıza zarar vereceğini defalarca söyledik, ilettik. Ve hani bu konuda hassas olunması gerektiğini de söyledik. Yıkımı yapan ekip tarafından. Bu konuda hassas olduğumuzu da belirttik hepimiz. Ancak dün işte zaten haberlerde de çıktı. Bina yıkılırken tabii ki güvenlik önlemleri polis tarafından alındı ancak Çevre ve Şehircilik'ten hiç kimseyi göremedik burada hafta sonu olduğu için. Onun dışında binanın biz yani ben Ben gördüm, benim gibi kat mülkleri sahipleri gördüler. Bina yıkılırken özensiz bir şekilde yıkıldı. Komple yıkıldı. Zaten gördüğünüz böyle bir yıkım yok. Mağduruz. Eşyalarımız yukarıda. Eşyalarımızı alamıyoruz. Alınacağı söylendi ama ne zaman alınacak? Başkalarının yanında yatıyoruz. Korona var. Yani biz mi koronayız? Yattığımız insanlar mı korona? Bilmiyoruz yani. Bu konuda çok mağduruz. Hızlı bir şekilde ilerlenmesi lazım. Yani şu an sadece söyledikleri şu. Biz bunu AFAD kapsamına alamayız. Alma konusunda da destek olacağız. Firmayla bu konuda görüşmeler devam ediyormuş. Biz AFAD kapsamına alınmasını istiyoruz. Burası deprem bölgesi. Özellikle Battalgazi bizim yaşadığımız alan.